Alın hediyesiyle beraber Abi hepsi bura, hepsi.
Abi 100 liraya satıyor. Ne alırsan 100 lira.
100 liraya hediyesiyle.
PlayStation 2 1100 550 lira joystickler.
Seçal 200 lira.
Seçal 200 lira Emrullah'ta devam ediyor. Gayet güzel.
Sıkıntı yok.
Şöyle ürünleri hızlıca çekelim. Kulaklık var burada.
Hepsi 200 lira abi. Ne alırsan.
Hoparlör var. Kulaklık var. Devam ediyor.
200 lira abi.
Şöyle powerbankler devam ediyor. Ne alırsan 200 lira arkadaşlar. Gayet güzel bu ürün. Bu ürünü hediye etmiştik bize. Emrullah bize hediye vermişti. Böyle kulaklık. Abi şöyle lokma cırcır seti var bir tane gayet güzel. Bunun fiyatı ne kadar? Şu lokmanın. Evet. Şu standart modeller. Şunlar 1500 lira. Gayet güzel projeksiyonlar. Oyun konsolları var. Kablosuz joystickler var. Saatler ne kadar?
Saatler 400 lira abi.
400 lira. Saatler güzelmiş, fena değil. Gene ısı ölçer 250 lira devam ediyor. Az kalmış. Var ya. Bize Emrullah kardeşimiz bir tane böyle AirPods Pro 5 hediye etti. Bunu bir takipçimize hediye etmek istiyoruz bizler de. Bu videoya yorum yapan, beğenen, abone olan bir arkadaşımıza bunu hediye edeceğiz. Bu hafta babamla geziyoruz. Aslında gezmeyecektik, video çekmeyecektik ama gelmişken çekelim dedik. Bir dolaşalım baba bakalım. Hadi gidelim.
Alın hediyesiyle beraber Abi hepsi bura, hepsi.
Abi 100 liraya satıyor. Ne alırsan 100 lira.
100 liraya hediyesiyle beraber 100 liraya.
Pazar çok kalabalık. Neyse gelmişken çekelim dedik. Kısa bir video olsun. Öyle yapalım. Ne bakacaksın baba? Yani burada joystickler, oyun konsolları vesaireler var. PlayStation 2 1100 550 lira joystickler. Hoparlör, teyp vesaire. Ben de bakacak bir iki şeyim var, onlara bakarız.
Şeyler nerede acaba? Gaz makine şeyleri.
Sana söyleyeyim dur baba. Burada gençler gene lamba satıyor. 5 tane 100 lira. Büyükleri de var. Gel.
Bir çeşit vatandaş. Ne aldın ne gördün.
Demir cüzdanlar 100 lira diyor. 100 lira mı abi hepsi?
Her şey 100 lira her şey kardeşim.
Şunlara bakalım.
Bir bak gör vatandaş. Mağazası 1000 liralık gelir. Her şey 100 lira her şey.
Her şey 100 lira diyor abi.
Al İstanbul'da ilk defa İstanbul'da.
Karşısında hırdavatlar var.
Dükkanlar.
Şöyle güzel bir raf varmış. Güzel.
Gerçeklerin arkaları.
Babama şöyle bir kazma lazımmış. Bir ufağı var mı abi onun?
Ne?
Şunun bir ufağı var mı? Çapanın.
Var efendim, var.
Abi babama ufak çapa göster. Gençler ne yapıyorsunuz? Ne yaptın? Bitti mi şeyler?
Ateş ölçerler bitti, bu kaldı abi.
Ateş ölçerler. O maşallah iyi, bayağı vardı önceki hafta.
Bitirdik.
Şey getirmişsiniz. 16-9 araba getirmişsiniz.
Evet abi.
Kutuları siz mi yaptırdınız?
Arabalarımız var. 200 lira abi kutular.
Tane 200 lira kutular. Hepsi aynı modellerin.
Farklı modeller var abi. Mercedes, BMW.
Güzel güzel. Bende full seri var.
Maşallah.
Şu hızlı ve öfkeli full hepsi.
Hızlı ve öfkeli var iki tane.
Şundan var. Bu iki tane hızlı ve öfkeli serisi var. Saatler ne kadar?
Saatler 400 lira abi.
400 lira. Saatler güzelmiş, fena değil. Gene ısı ölçer 250 lira devam ediyor.
Ateş ölçer verelim abi sana.
Az kalmış. Var evde ya. Baktım aynısına. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Buldun baba, ne yaptın?
100 liraydı, o 50 idi. İkisine 100 lira diyor.
Bu aralarda da olmuş artık. Burada hırdavat, işkence.
088 plakalı araç sahibi. Aracınızı bulunduğu yerden almanız önemli, rica olunur trafiği aksatmaktasınız. 34 Mersin Jandarma Hatay 088 plakalı araç sahibi.
Arabaları dikkatli park etmek gerekiyor. Çekiyorlar. Oo, buraya projeksiyon gelmiş. Güzel. Gayet güzel. Marvox diyor. Bayağı güzelmiş. Hayırlı işler, kolay gelsin.
50. Sağ ol abi.
Ne kadar fiyatları paylaşırsan takipçilerimize paylaşalım. Harvox.
Abi 1500 liradan başlıyor.
Şu güzelmiş ama. Şu ne kadar Harvox? Bu güzelmiş.
O 4500.
4500 lira. 1500 liralıklar hangisi? Şu standart modeller. Şunlar 1500 lira. Gayet güzel projeksiyonlar. Oyun konsolları var. Kablosuz joystickler var. Bir sürü ürün var. Burada takımlar var.
200 sen 200.
Emrullah Seçal 200'e devam ediyor. Emrullah hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abim, hoş geldin.
Devam mı Seçal 200'e?
Abi sen çal 200 lira.
Seçal 200 lira Emrullah'ta devam ediyor. Gayet güzel.
Orada bir yerde de abi, sıkıntı yok.
Şöyle ürünleri hızlıca çekelim. Kulaklık var burada.
Hepsi 200 lira abi, ne alırsan.
Hoparlör var. Kulaklık var şöyle. Orada büyük hoparlörler var Emrullah'ta. Büyükler ne kadar Emrullah?
Abi 1700 1000 lira.
1700 lira 1000 lira diyor büyük hoparlörler. İhtiyaç olan varsa baksa.
Kampanya.
Burası ne alırsan 200 lira devam ediyor.
Ne alırsan 200 lira abi.
Şöyle powerbankler devam ediyor. Ne alırsan 200 lira arkadaşlar. Gayet güzel bu ürün. Bu ürünü hediye etmiştik biz. Emrullah bize hediye vermişti. Böyle kulaklıklar var.
Abi çekilişte şey yaptınız mı? Ben bir tane şey yapacağım ama çekilişe bunu vereceğim.
Emrullah diyor ki bir tane çekilişin arkadaşımıza AirPods Pro 5 veriyor. Doğru mu? AirPods Pro 5 veriyor Emrullah.
Aynen. Evet, evet.
Bize bir tane hediye vermek istiyormuş. Geçen sefer çekilişte senin Powerbank'i Ağrı'ya gönderdik Emrullah.
Öyle mi? Güle güle kullansın abi.
Bilgin olsun. Evet kullandı arkadaşımız. Teşekkür etti. Bir daha bize Pro 5 kulaklık veriyor.
Sağ ol abi.
Bunu da bir takipçiye hediye edeceğiz. Bir dahaki hafta yapacağımız çekilişte. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Emrullah'a mutlaka uğrayın. Pazarın hemen girişinde. Ne alırsan 200 lira zaten bağırıyor. Sesini duyarsınız.
Evet.
Mutlaka Emrullah'a uğrayın. Ürünlerine bakın. Bunu alıyoruz Emrullah'tan hediye olarak.
Tamam al abim buyurun.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bir de poşet de veriyor bize.
Güle güle kullansın arkadaş.
Emrullah başka göstereceğin güzel yeni ürün var mı?
Abi yeni yeni ürünler de geldi.
Şöyle mikrofonlar var.
Şöyle mesela bunlar hep yeni geldi.
Şu kulaklıklar, kedili kulaklıklar var.
Şunlar şöyle saatleri gösterdim zaten.
Şu kulaklıklar var.
Şu makineler yeni geldi abi.
Şu tıraş makinesi 200. Bu da 200 lira değil mi Emrullah?
O da 200 lira abi, o da 200 lira.
Aslında böyle bir şey lazım. Babam bakıyordu da. Dur babam buralarda. Bak baba 200 lira Emrullah'tan alabiliriz böyle bir şey. Emrullah şarjlı değil mi bu?
Onlar şarjlıdır.
Bir tane çalıştırıp bize bakar mısın? Bir tane deneyelim. Babama lazım. Babama alalım ondan. Şöyle telefon tutacakları vesaireler var.
Seç beğen 200, seç beğen 200 arkadaşlar.
Dediğim gibi AirPods'lar var. Kulaklıklar zaten var Emrullah'ta.
Seç beğen 200 liraya.
Seçmen 200 lira devam ediyor. Emrullah zaten başı her zaman kalabalık. Bir tane tıraş makinesi biz deneyelim öyle alalım babama. Babam istiyordu. Baba bir tane alalım Emrullah'tan. Emrullah'ta sıkıntı olmaz zaten. Hepsi sıfır ürünler. Deneyip versin bize yeterli.
Abim böyle çalışıyor.
Tamam.
Deneyip de veriyoruz.
Tarakları kaç tane
4 tane tarağı var içinde.
Tamam baba. Okey mi? <laughs> Tamam babam bunu alacak. Emrullah 200 lira vereceğiz. Emrullah hayırlı işler diliyoruz. Teşekkür ederiz kendisine.
Teşekkür ederim abi. Güle güle kullansın abi.
Her zaman bizim takipçilerimizi boş bırakmıyor. İlla ki bir hediye veriyor. Hayırlı işler, bereketli, bol kazançlar olsun. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler. Siz de çalışıyor musunuz Emrullah?
Teşekkürler.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Güle güle kullan abi.
Eyvallah. Emrullah'ım çok teşekkür ederim.
Abi görüşürüz.
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Baba güle güle kullan. Hadi gidelim.
200 lira 200.
<laughs> Şurada babama bir tane şey lazımmış.
Seç beğen 200, seç beğen 200, seç beğen 200.
Kazmak için. Onu da alırız. Oradan çıkarız. Kısa bir video olacak demiştim.
Dün böyle bak şeyle oldum sakal tıraşımı. Hiç şey yok ya, sorun yok.
Gayet güzel. Bu hafta babamla geziyoruz. Aslında gezmeyecektik. Video çekmeyecektik ama gelmişken çekelim dedik. Bir dolaşalım baba bakalım. Hadi gidelim. Baksana eski teypler var baba. Ne ararsan var. HP'nin değişik bir kasası var. Burada gerçi matkap vesaire var ama sen ne istiyordun ki? Ufak nacak mı dedin? Ne diyordun? Çapa mı diyordun? Ha, ufak çapa istiyordun. Gene kıyafetler arkadaşlar getirmiş, gayet güzel. Avcı kıyafetleri. İhtiyaç varsa buradan bakabilirsiniz. Gayet güzel. Var mı burada bak bakalım. Çapa varsa abi yabancı abiyle konuşuruz. Var mı istediğin bir şey? Balta var. Selamünaleyküm hayırlı işler. Kolay gelsin. Abi nasılsın? İyi, babama çapa lazımmış. Var mı sende çapa? Kalmadı mı? Hayırlı işler.
Sandık var, onun içine bak, sabahleyin bir iki tane çıktı.
Bir bak bakalım baba oraya sandıkta var mı?
Bak abi orada varsa.
Çek sandığı bakalım baba. Şurada sandıkta var dedi çapa babam işi. Bakalım varsa oradan.
Atamıyorsan ben atayım mı?
Ağamızda şöyle lokma cırcır seti var bir tane gayet güzel. Bunun fiyatı ne kadar? Şu lokmanın. He baba buldun mu? Lokmayı soruyorduk.
Matkaba takabilir misin şeye?
Hangi matkaba?
Bu şey için.
Spiral.
Arabaya şey çekmek için.
He, ama işte taşa takman lazım. Ona göre ucu olması lazım.
Tabii.
Söylersen gideceğim. <laughs> Şu setin fiyatını. 2500 liraymış setin fiyatı. Bilginiz arkadaşlar. Burada matkap vesaire var abimizde her şey var. Lazım olan varsa buradan bakabilir. Devam edelim. Şu yan tarafa bakalım. Gel baba yan tarafa bakalım.
Olmaz abi.
Burada bulduk çapa babama ama sonra fiyat soralım. Hayırlı işler kolay gelsin. Selamünaleyküm. Gençler kolay gelsin. Baba hayırlı işler olsun. Ne kadar bunun fiyatları? Kaç? 200 liraymış baba.
Yok o da yaramaz bana oğlum.
Nasıl bir şey istiyorsun ki?
Benim aradığım başka bir şey ya.
Böyle değil mi?
Karadeniz gazbası, Karadeniz çapası.
He. <laughs>
He yani he.
Biz de Gerze'deyiz abi. <laughs> Tamam hayırlı işler olsun kolay gelsin. Bak balta olmaz mı? <laughs> He, var bende, vereyim ben sana.
Şu meyvesi güzel değil mi bu? E niye vermiyorsun?
Vereyim ben sana, bende var. <laughs> Taşınırken çıkar şimdi. Hayırlı işler kolay gelsin. Burada antika ürünler vesaireler var. Kadir abimize selam verelim. Kadir abi nasılsın? Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Senin atleti önümüzdeki hafta vereceğiz bir takipçimize. Bu hafta paylaştık. Babamla geldik bu hafta. Babam merak ediyormuş pazarı.
Sağ ol, hoş bulduk yani, hoş bulduk.
İlle beraber gidelim bu hafta dedi. <laughs>
Benim işim buydu. Ben terlik ayakkabı satıyordum pazarlarda. Ama bu pazar değil yani, bizim normal pazarlarda.
Kadir abimize çamaşırlar devam ediyor. Kaliteli çamaşırlar var Kadir abimize ihtiyaç varsa.
He.
Orijinal replika yok. Hepsi ihracat fazlasıdır.
Hepsi ihracat fazla. Bay bayan atletler, çamaşırlar. Boxer'lar kaç paraydı Kadir abi en son?
Tane 100, 3 tane 250.
Tane 100 lira, 3 tane 250 lira diyor Goy Goy Time'dan gelirseniz. Kadir abiye selam verin yeterli. Hayırlı işler Kadir abi, görüşürüz. Kolay gelsin. Burada da hırdavat vesaire ürünler var. Şurada bir tane bisiklet var, 6000 lira diyor. Salkana bisiklet 6000 lira. İhtiyaç olan varsa burada bakabilir. Pazarın en köşesinde.
Bak bak Selçuk.
Lavabonun olduğu yerde.
Bak bunu ara şey, bu sarımsak.
Ceviz <laughs> Sarımsak sıkıcı evet.
Sarımsak sıkacağım bak.
<laughs> Neararsan var baba. Bisiklet fena değilmiş ama. İhtiyaç olan varsa bakabilir. Burada mangal telleri bayan genç kızlar çalışıyordu. Tabak vesaire vardı. Civatalar vesaireler, yağlar arkadaşımız vardı. Teraziyi satmış. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne haber abi, teraziyi satmışsın herhalde.
İşimiz o.
Güzel, hayırlı işler olsun. Oğlan getirmedin gene bu hafta.
Yok abi ya.
Yakışıklıyı getir ya, özledik yakışıklıyı.
Dayanamıyor.
Abi de civata, her türlü somun vesaire var. Şöyle bakır kaplar vesaireler var. Büyük bir tane testere var. Parlatma var. Hızlı delik delme var.
Bütün 100 liramı verir misin?
Çakmaklar var. İhtiyaç olan varsa bakabilir. Tezgah çekiyorum hızlıca. Burada matkaplar var ikinciye.
Burada bilgisayar parçaları vesaireler var. Burada bilgisayarlar var. Bilgisayar parçaları. İhtiyaç olan varsa bir sürü asıl malzeme var. Gözlükçüler, piller var.
Ben onu kendim kullanıyorum.
Gençler kıyafet satıyor. Buradan bir çıkış yapalım babamla. Özelleştirip gelmiştik. Burada parça 50 lira diyor. Buradan çıkış yapabiliriz. Fena değil, deri diyor. Gerçek deri 100 lira diyor.
Abi 400'e 5 lira
Evet güzel. Gerçekten deri. Güzel, fena değil. 100 lira diyor.
Orijinal deriler 100 lira ya abi.
Bakacak mı?
Elime göre bir tane ayarlasana.
Abi hakiki deri.
Sen kendine bak.
Gümrük malları, gümrük malları, hakiki deri.
Ver onu. Tamam.
Kaç tane? Hakiki 100 lira 100.
Baba tıraş makinesi almış.
Abi deride kampanya abi.
Bak bakayım. Göbek de bizde bol.
Havaalanı gümrük
100 lira kemer. O renk iyi mi?
Abi gerçek Abi 100 lira 100.
İyi mi renk? Tamam, 100 lira kemer satıyor.
Abi deriler 100 lira ya abi.
Kemer aldık babama 100 liraya. Beğendi kendisi.
Hakiki deriler 100 lira ya abi. Orijinal deriler 100 lira.
Burada bir şeyler satıyorlar ama bakalım ne varmış burada yerde. Bir sürü şey var ama bardaklar var. Biz de şu bardak sesine bakalım.
Tamam tamam, ver 50 ver. Bir tane bırak. Ver 50 ver.
Şu bardaklara bakalım.
Tamam hadi gel o zaman.
Babamla çıkış yapıyoruz. Şöyle bardak aldık. Bir sürü rakı bardağı. Hepsi 100 lira dedi. Hemen girişte satıyordu arkadaşlar. Ondan aldık. Çıkış yapabiliriz. Baba gidelim artık. Bir yere yetişmemiz lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar şöyle hepsi bardak. 3, 6, 9, 12, 15, 17 tane bardak aldık. Hepsi 100 TL. Pazardan yıkayacağız, kullanacağız. Arkadaşlara hediye ederiz. İhtiyaç olan varsa. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, babamla hızlı bir bit pazarı videosu oldu. Çok hızlı girip çıkış yaptık. Babam için biraz bir şeyler bakacaktı. Bize Emrullah kardeşimiz bir tane böyle AirPods Pro 5 hediye etti. Bunu bir takipçimize hediye etmek istiyoruz bizler de. Bu videoya yorum yapan, beğenen, abone olan bir arkadaşımıza bunu hediye edeceğiz. Biz şimdi bunun kutusunu açalım. Hem kontrol edelim hem bir kontrol videosu olsun. Emrullah kardeşimiz ürünleri her şey güzel ama gene de biz bakalım. Hem de takipçimize ayıp olmasın herhangi bir şey olursa diye. Biz şöyle açıp bir kontrol edelim. Şöyle bir kutusundan çıkardığımızda bir tane şarj aleti, bir tane AirPods kulaklık kutusu çıkıyor. Şöyle açalım. Gel Alperen'cim. Bu şekilde deneyelim. Bakalım bağlantıları tamam mı? Bir şarja takalım. Ha, şu an direkt çalıştı zaten. Telefonumuzu arattığımız zaman görebilecek miyiz? Ona da bakacağız. Şöyle bir kulaklık gayet güzel gözüküyor. Bunu bir takipçimize hediye edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı. Herkese teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.